Bakanlık teklifi için telefonla aradığınızda karşınıza Kudüs'ten çıkıyor.
Evet, öyle.
O ismi sizden alalım.
Çok ilginç bir şeydi telefon. Bir değil, belki sekiz, belki on telefon görüşme. Çünkü kesiliyor arka arkaya tabii. Ee, Ayşen Hanım, Aile Sosyal Politikalar Bakanı olarak atadığımız arkadaşımız. Aradım. Ben tabii öğretim üyesi, profesör, İstanbul'da bir üniversite. Dolayısıyla İstanbul'da olduğunu düşünerek şey yaptık. Sonra e, dedi ben Mescid-i Aksa'dayım. Fakat o sırada kesildi. Sonra bir daha bağladılar. Tamam, Mescid-i Aksa'dasınız ama Türkiye'ye dönseniz iyi olacak. <laughs> E, sizinle ilgili hayırlı bir yerde hayırlı bir haberim var dedim. E, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'na işte sizi öngördük e, dedim. Kesildi telefon. Döndü. Sayın Başbakanım dedi. Sosyal politikaları anladım da gerisini anlayamadım. Ne oldu? <laughs> e, dedim Mescid-i Aksa'dasınız. Dua edin. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nıza, Bakanlığı'na atandınız. E, tekrar kesildi. Biraz sonra bir daha aradı, şey yaptı. Efendim bu sefer aileyi de anladım da sonunu anlamadım <laughs> derken yedi sekiz telefon görüşmesi sonrasında hayırlı haber aldı.
Bakanlığı teklif etmiş.
Efendim hemen geliyorum dedi. Tabii teveccühü için teşekkür etti. E, Mescid-i Aksa'da da haber almış olması hayırlı bir iş olduğuna delalettir inşallah.
Hayırlı bir iş olmuş. Peki efendim.